Evet değerli arkadaşlar, seçim sonrasında parti yetkili organlarının Merkez Yürütme Kurulu ve Parti Meclisi'nin ilk toplantısını gerçekleştirdik. Seçim süreci içerisindeki gerek partimizle ilgili görmüş olduklarımızı önümüzdeki sürece bugünden ışık tutmasına yönelik nasıl, ne şekilde hareket edeceğimizi, seçime katılım oranının hangi şekillerde nasıl güçleneceğine, nasıl daha geniş kapsamlı bir katılım oranı olacağını, seçim ve halk oylaması yasası içerisindeki duyulan sıkıntıların önümüzdeki süreçte seçim ve halk oylaması yasasının yine aynı şekilde gözden geçirilmesi gerektiğini e, gözlemledik. Oluşabilecek olan hükümet modelinin içerisinde kapımız çalındığında yetki almak üzere Parti M Y K'sı ve Parti Meclisi'nden Genel Başkan olarak yetkilendirildik ve önümüzdeki günlerde yine belirleyeceğimiz bir ekiple kapımız çalındığı takdirde aynı sorumlulukla memleket gailesi doğrultusunda da hareket edeceğimizi konuştuk. Bu süre içerisindeki kendimize ders çıkardığımız olayların önümüzdeki süreçte nasıl daha yararlı olabileceği noktaya taşınır olayları kendi içimizde tartıştık. Bunlar bizim kendi parti içerisindeki yapacaklarımız ama esas önemli olan önümüzdeki süreçteki memleketin hükümetsiz kalmaması yönündeki kapı çalındığı takdirde o koalisyon görüşmelerinin yapılmasıyla ilgili Parti M Y K'sı ve Parti Meclisi'nin oy birliğiyle vermiş olduğu karara da ben tüm partili arkadaşlarıma, parti organlarında da çok teşekkür ederim ve önümüzdeki süreçte iki tane milletvekili arkadaşımla, kardeşimle bu süreci en iyi şekilde de götüreceğimizi, en iyi şekilde de temsil edeceğimizi de altını çizerek söylerim. Hem parti yetkililerine vermiş oldukları bu yetkilendirme görevine teşekkür ederim. Bütün vatandaşımıza bu süre içerisinde oy verdiklerinden, vermeyenlerden de teşekkür etmek isterim.
Üç milletvekiliyle milletin vekilliğini mecliste en iyi şekilde de arkadaşlarımla, kardeşlerimle de birlikte götüreceğimizi ifade etmek isterim. Herkese teşekkür ederim.
Sen Şöyle bir tutalım. Evet. Başkanım bir imzayı taşıyalım. Üç imza yapalım.
Bozmayın bir saniye. Tamam.